Çok teşekkür ederim. Yeni bir markası, uluslararası bir marka.
Hı hı. Hı hı.
Urfa isminin e, turizmle beraber ürünlerin de tanıtılması için aslında oluşturduğumuz bir marka.
Hı hı.
Burada biz öncü olmak istedik.
Hı hı.
Hani Urfa markasıyla Urfa'daki zanaat ürünleri, Urfa'nın yemeklerinin, Urfa'da üretilen e, coğrafi işaretli ürünlerin tüm dünyaya satılması için, pazarlanması için öyle bir marka geliştirdik.
Hı hı. Hı hı.
Bu marka da beğenilen bir marka çünkü hani isot örneğinde vereceğimiz gibi yani ta tohumdan işte son e, sürecine kadar bizim takibimizde olan bir ürün.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yeni bir marka, kaliteli bir marka, hani Urfa'nın da markalaştıracak bir marka.
Hı hı. Ee, nereden çıktı bu fikir mesela daha çok isot üzerinden başlarsak eğer?
Biz şöyle düşündük, hani e, hediyelik eşya dükkanlarını da dolaştığımız zaman, gıda satılan yerleri dolaştır, dolaştığımız zaman biz dedik ki yani bu Urfa ürünlerini bir hediyelik eşyaya çevirebilir miyiz?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bunu yaparken de e, kutu tasarımından işte e, diğer tasarımlara kadar, ambalajına kadar her şeyi biz tasarlayalım.
Hı hı.
Bir tasarım ürünü olsun ve bu tasarım ürünü de diğer illere de örnek olsun.
Hı hı. Hı.
Çıkma sebebi de örnek veriyorum mesela bir hediyelik eşya alınacağı zaman bu Made in China olmasın.
Hı hı. Evet.
Made in işte Endonezya olmasın. Bu Made in Urfa olsun.
Hı hı.
Sadece Türkiye değil, Urfa olsun.
Evet. Hı hı.
Ve bunu yaparken de çünkü şöyle bir şey var. Turizm değer zincirine baktığımızda hediyelik eşya önemli bir kısmını tutuyor. yüzde yirmilik kısmını tutuyor.
Evet.
Şimdi bu yüzde yirmilik kısmını biz ithal edersek bu yüzde yirmilik kısmını aslında dışarıya kaptırmış oluyoruz.
Hı hı. Evet.
Biz de dedik ki bu yüzde yirmilik kısmı Urfa'da kalsın.
Hı hı.
Buraya gelen turistler, burayı, burayla ilgili bilgi toplayan insanlar e, Urfa'nın kaliteli ürünlerine Urfa'da üretilen ürünler şeklinde ulaşsın.
Hı hı.
Ana amacımız buydu.
Hı. Belli bir standartta üretiliyor bunlar.
Standartlar kesinlikle yüksek.
Kaliteden ödün verilmiyor.
Mesela gıda ürünlerinde gıda mühendisimiz var. Hani aflatoksin olsun, gıda e, özellikleri olsun, bunlar e, incelenerek e, piyasaya sunuluyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden hani insanların da e, kesinlikle hani güvenle alabilecekleri ürünler ki zincir markalarla da görüştük.
Hı hı. Hı hı.
Yurt dışına da numunelerimizi yolladık. Şu an güzel bir talebimiz var.
Hı hı. Çok güzel. Ee, müdürüm şu anda üç tane ürünle başlamışsınız değil mi? Isot var.
E, Gıda kısmında üç tane ürün var.
Hı hı.
E, el işi, el işi ise yüze yakın ürünümüz var.
Bize bu üç ürünü biraz anlatınız.
Bu üç ürün e, Urfa'da kullanılan, Urfa'da tüketilen ve üretilen ürünler aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, birinci ürünümüz isot. Beş farklı isot çeşidimiz var.
Hı hı.
Burada kadife isot var, tohumlu isot var, yemeklik isot var, çiğ köftelik isot var.
Hı hı. Hı hı.
E, ve kına isotumuz var.
Hı hı.
Beş farklı isotu tek bir ambalajda sunmak istedik.
Hı hı.
Yani bir insan e, Urfa dışına gittiğinde bunu hediyelik eşya olarak da götürebilir.
Hı hı.
Urfa'daki işte isotun ne kadar çeşitli olduğunu göstermek için.
Hı hı.
İkinci bir ürünümüz ise baharatlarımız. Bu baharatlar içerisinde de isot var, sumak var, yeni bahar var, e, karabiberimiz var, bir de çörek otumuz var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar da genelde Urfa yemeklerinde kullanılan baharatlarımız. Yani aslında buradaki amacımız da hani bu baharatları kullandırarak aslında Urfa'daki yemekleri dışarıya tanıtmak.
Hı hı.
Belki daha farklı çeşitlere de gireceğiz bu işte.
Hı hı.
Bir de e, Hep Antep olarak bilinen ama aslında çoğunluğunu Urfa'da üretilen bir fıstığımız var.
Hı hı.
Urfa fıstığını da hani Ketenköy'ü ve Urfa fıstığı olarak tanıtmak istedik. Onu da bir ambalaja koyduk ve bu şekilde e, işlenmiş bir şekilde satmayı planlıyoruz.
Çok güzel. Ee, şu anda bunun geri dönüşümü nasıl oluyor? Ee, yani geri şeyler, talepler geliyor mu size?
Geri dönüşler ve talepler çok güzel. Ee, özellikle hani siyasilerden de alanlar oluyor. Hatta Sayın Cumhurbaşkanımıza da arz edildi.
Hı hı.
Sayın Vildan Polat sayesinde.
Hı hı. Hı hı.
Oradan da çok güzel geri dönüşler aldık ve sipariş alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Mesela meclisten de farklı illerin vekilleri bizden bunları talep ettiler.
Hı hı.
Buna ek olarak da Taste of Urfa e, web sitemiz var.
Hı hı.
O web sitesi dışında işte e, ortak satım, satım yapılan Trendyol olsun, Hepsiburada olsun, orada da yer alıyoruz.
Hı hı.
Yurt dışında da işte Etsy, Amazon gibi yerlere girdik. Yani şu anki geri dönüşleri güzel.
Çok güzel.
Hatta e, zincir mağazalarla da görüşmedeyiz. Bizim e, İş Geliştirme Koordinatörümüz Ömer Bey ilgileniyor.
Hı hı.
Orada işte altmış tane mağazaya yayılma söz konusu. Buna ek olarak da hani Balıklıgöl olsun, Göbeklitepe olsun isteyenlere de tedarik edebiliyoruz ki bizden talep eden esnaflarımız da oldu hani marka olarak.
Çok güzel. Hı hı. Hı hı.
Örnek almak isteyen esnaflarımız oldu. Onlara da sunduk.
Hı hı.
Yani bir Urfa ürünü satıldığı zaman marka şeklinde satılsın.
Evet.
Marka şeklinde satılırsa da bu aynı zamanda turizme bir daha kaliteli bir geri dönüş olarak bize dönmüş oluyor.
Hı. Ee, ürün yelpazesi geniş mi olacak Taste of Urfa'nın yoksa?
Ürün yelpazesi şöyle, e, gıda dışında Urfa'nın biliyorsunuz kadim e, bir zanaat e, kültürü var.
Gıdanın dışında başka neler? Hı hı.
Bu zanaatları da bunun içine alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Mesela e, Türkiye Arıcılar Meclisi ile ortak yürüttüğümüz iki tane atölye oldu.
Hı hı.
O atölyede çıkan tasarımları zanaatkarlara öğrettiriyoruz. Bu atölyeler hangileriydi?
Hı
Bakır ürünleri ve doğal taş ürünleri.
hı.
Hatta bakır ürünlerin bir kısmının prototipleri ortaya çıktı. Şimdi üretim aşamasına geçeceğiz.
Hı hı.
Buna ek olarak da ihram olsun, gümüş işleme olsun. Bunları da e, bu ürün yelpazesine eklemeyi planlıyoruz.
Hı hı.
Böylelikle hani Urfa'nın sadece gıda değil aynı zamanda zanaatkar, zanaat ürünlerini de Taste of Urfa markası altında pazarlamış olacağız.
Hı hı.
E, buna da bunu da şöyle sağlamış oluyoruz. Aslında Urfa'da eksik olan şu, e, zanaat tasarım birlikteliğini sağlamış olacağız.
Hı hı.
Buna da özellikle hani Haliliye Belediyesi'nin GESEM projesi önemli bir parçası bu ayağın.
Hı hı.
O yüzden sadece gıdayla değil, daha geniş yelpazeli yüz elliye yakın ürünle bu pazara girmeyi hedefliyoruz.
Hı. Müdürüm son olarak mesela Taste of Urfa'nın kısa, orta, uzun vadeli vizyonu nasıl görüyorsunuz? Nerede olacak mesela bu marka?
Şimdi kısa vadeli vizyon, kısa vadeli de bizim e, ürünü tutundurmamız gerekiyor.
Bu projeleriniz?
Hem ülke hem de yurt dışı piyasalarda.
Hı hı. Hı hı.
Orta vadeli hedefimiz yurt dışına ihracat kalemiyle yükselmeyi planlıyoruz.
Hı hı.
Uzun vadeli hedefimiz ise Urfa'daki e, üretimi dönüştürmek istiyoruz. Yani Urfa'da hani e, tabiri caizse şimdi e, mal üretiminde üç aşama vardır.
Hı hı. Hı hı.
Birinci aşama ham maddedir. Katma değeri en düşük olan.
Hı hı. Hı hı.
İkinci aşama üründür.
Hı hı.
Ürününüzü toptan satarsanız belli bir katma değerle satmış olursunuz.
Hı hı.
Üçüncü aşama paketli üründür.
Paketli ürün biraz daha katma değerlidir. Markaya dönüşmeye başlar.
Hı hı.
Dördüncü aşama markadır.
Hı hı.
Marka değeri ürünün de önüne geçer.
Hı hı.
Beşinci aşama ise deneyimdir.
Hı hı.
Deneyim de e, müşteriye şunu sunar. Sadece bir ürün almaz, aslında bir kültür satın aldığını anlar. O yüzden bir kültür ekonomisine dönüşmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi aslında bizim Taste of Urfa'yı e, önerme, Taste of Urfa'yı hayata geçirme sebebimiz işte şirketin Turizm Geliştirme A Ş'nin, yani işte on yedi paydaşlı Büyükşehir Valilik ortaklığındaki yapıyı bir kâra geçirmek değil, aslında buradaki esnafı ve buradaki ekonomiyi dönüştürmek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Daha böyle deneyimsel, hani birisi Urfa markasını aldığında aslında sadece Urfa'yı değil Urfa kültürünü de tanı-, tanıyacak şekilde, e, almış olacak.
Hı hı.
O yüzden bizim uzun vadeli hedefimiz hem esnafı dönüştürmek hem de Urfa'yı sadece, ya sadece işte belli markalarda değil bir marka olarak pazarlamak.
Evet.
Ana amacımız bu.
Evet. Son olarak da şey söyleyeyim. İnsanlar neden bu ürünleri tercih etmeli diyelim.
Şimdi en büyük sebeplerinden bir tanesi kalite kontrolü.
Hı hı.
Yani tohumdan, e, ta tabağa kadar ki süren bir kalite kontrol söz konusu. Ve bunu üretirken de, e, biz, e, Teknokent'i kullanıyoruz.
Hı hı.
Kooperatifimiz var. O kooperatifle biz bu ürünü yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Birinci sebebi bu olmalı. İkinci sebebi tohumdan itibaren biz kalite kontrolü yaptığımız için Urfa isotu almış oluyor. Yani farklı tohumlardan, farklı menşelerden, farklı yerlerden gelen, e, biberlerin kullandığı bir ürün yok.
Tamamen organik, doğal.
Tamamen organik, tamamen Urfa, tamamen made in Urfa.
Hı hı.
Fıstık da öyle mesela. Hani farklı fıstık türleri var biliyorsunuz. Bu Urfa fıstığı olmak zorunda.
Hı hı. Hı.
O yüzden hani kalite kontrol konusunda, e, biz hani daha duyarlıyız. Buna ek olarak da hani sadece Urfa, Taste of Urfa'yı almış olmuyor, Urfa kültürünü de almış oluyor, deneyimlemiş oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu yüzden hani, e, deneyim de vermiş oluyoruz. Bu yüzden bu üründen öyle bir değeri var.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.